Dostlar merhaba. Kayıtlara geçmesi adına bugün 14 Mayıs 2025 günlerden çarşamba ve an itibariyle saat 01.30 bu video kaydını yeni günün ilk saatlerinde çalışma odamda alıyorum. Bilmiyorum biliyor musunuz? Google'ın bir servisi var. Merak ettiğiniz konu başlıkları, etiketler giriyorsunuz ve o konuyla alakalı, o başlıkla alakalı bir haber yapıldığında, bir içerik girildiğinde internete size bir bildirim geliyor. Öyle olduğu için de genelde ben takip ettiğim konu başlıkları ile alakalı gelişmeleri çok hızlı takip edebiliyorum. Böyle bir Google'ın servisi var. Eğer kullanmıyorsanız önerebilirim. Benim çok işime yarıyor. Bugün o servisten bana bir mail geldi. Gazeteavrupa.com sitesine ait bir haber. Haberin başlığı da İngiltere'de yapay zeka avukata izin verildi şeklinde. Bu önemli bir mihenk taşı. Önce haberin bir içeriğini konuşalım ve hem yapay zeka dünyası için hem de dünya için neden önemli? Biraz bunun üzerine konuşalım bu videoda. İngiltere'de bir hukuk bürosu küçük alacaklılar için, ki burada küçük alacak 10.000 sterline kadar olan borçlar için diye bir dipnot da bulunayım. Dilekçeler hazırlayan bir yapay zeka uygulaması için İngiltere Avukatlık Düzenleme Kurumu'ndan onay almış. Bu zannediyorum bizdeki baroya tekabül ediyor. Bilirsiniz hani genelde arzu halciler vardır. İşte gidersiniz, meramınızı anlatırsınız ve size bir dilekçe yazar ve bunun karşılığında da bir ücret alır. Bunu avukatlar da yapar, arzu halciler de yapar. Hala arzu halciler var mı bilmiyorum bu arada. Ama işte böyle bir uygulamayı dijitalleştirmişler ve bunu da İngiltere Avukatlık Düzenleme Kurumu'ndan onayını almışlar. Yani bunu bir legal yazılım haline getirmişler. Onay alınmış, kullanılmasında bir mahsur görülmeyen yazılım haline getirmişler. Ve hukuk sürecine, İngiltere'deki hukuk sürecine dahil edebilmişler. Bu çok önemli çünkü bu tür avukatlık süreçlerini kolaylaştıran, otomatize eden epey bir yapay zeka uygulaması geliştirildi. Sadece İngiltere'de de değil, Amerika'da, Batı ülkelerinde, Avrupa'da birçok bu tür uygulamalar görüyorduk ama ilk kez bir uygulama bir devlet kurumundan, bir otoriteden onay almış gözüküyor ve bu da aslında bunun bir haber olmasına vesile oluyor. Yapay zeka uygulaması normalde 7.50 sterline hazırlanacak bir dilekçe için 2,5 sterline hizmet verebiliyor ve en önemlisi de bu hizmet 7/24 insanlara hizmet veriyor. Yani bugün bir arzu halciye gittiğinizde, Türkiye'de hala var mı bilmiyorum, veya bir avukata gittiğinizde onun işte programına göre bir randevu almanız gerekiyor ve size zaman ayırmasını beklemeniz gerekiyor.
Dolayısıyla da bu sürecin biraz daha kolaylaştığını görüyoruz. Hukuk bürosunun, yani bu onay alan, bu yazılımı geliştiren hukuk bürosunun kurucu ortaklarından Philip Young, hukuki hizmetler için teknoloji tabanlı çözümler sağlayan dünyanın ilk hukuk firması olduklarını belirtiyorlar. Burada belki şunu belirtmek lazım. İlk kez bir otoriteden onay alan hukuk firması olabilirler, teknoloji geliştiren. Yapay zeka yazılımını da ilhamını tesisatçı olarak çalışan kayınbiraderinden almış. Zaman zaman ödenmemiş borçlarını tahsil edemediğini görmüş kayınbiraderinin ve İngiltere genelinde küçük borçların tahsil edilememesi gibi bir sorun olduğunu görmüş. Bu zannediyorum bizim ülkemizde de var. Her yıl yaklaşık 50 milyar sterlinlik bir borç tahsil edilemiyormuş. Bunun en büyük sebeplerinden biri de belki hukuk hizmetlerine erişiminde işte hem bu hizmetlerin pahalı olması hem kolay ulaşılabilir halde olmaması gibi birçok neden sıralayabiliriz. Ama bunu makineleştirdiğimiz zaman belki işte bu 50 milyar sterlinlik borç çok daha küçük hale gelecek. İnsanlar çok daha kolay hukuk süreçleri başlatacak. Hukuka olan inancı veya daha ucuz bir hukuk hizmeti alacağı için bunu kullanma ihtimali daha çok artacak. Ve yapay zeka müşterilerimiz için çok daha ucuz ve günün her saatinde hizmet verebiliyor şeklinde bir demeçte bulunmuş. Bu tabii avukatlar için düşündürücü olabilir ama bence onlar için de iyi bir şey. Çünkü avukatlık dediğimiz şey yani işte bazen böyle Hollywood filmlerini, Batı'da çekilmiş filmleri izliyorum ve oradaki hukuk mücadelelerini görüyorum filmlerde anlatılan ve gerçekten bir şaheser yani avukatın gidip bir süreç zarfında işte savunma yapması ve onun için araştırma yapması yani başlı başına bir bilimsel araştırma gibi. Dolayısıyla avukatları böyle çok basit işlerde, çok daha rutin, çok daha angarya olabilecek işlerde yormak yerine daha böyle sezgisel, daha büyük problemlerin olduğu, daha fazla zaman harcanması gereken noktalarda insan zekasını, avukatları bu süreçte kullanmak, onların zihninden faydalanmanın ben daha avantajlı, daha verimli olduğu kanaatindeyim. Ve bu haber de az önce de bahsettiğim üzere yapay zekanın ilk kez bir devlet regülasyonu tarafından kabul edilmesi açısından çok önem taşıyor. Bugün dilekçeyi yazan yarın belki savunma işte dilekçesini yazacak, belki karar dilekçesini yazmaya başlayacak. Bu bir silsile, bunların hepsini de yaşayıp göreceğiz. Bu sistemler kullanıldıkça, bu sistemlere olan güven arttıkça ve insanların işlerini kolaylaştırdığı görüldükçe yapay zeka sistemlerine, insansızlaşmış sistemlere olan talep de güven de artacak ve ben bu tür hizmetlerin insanların refahını arttıracağı kanaatindeyim. Sonraki videolarımda görüşmek dileğiyle.